Merhaba, yine bir bayat ekmek değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Bunu sabah kahvaltısı için akşamdan hazırladım. Sabah da fırına sürdüm, kızarttım, kahvaltıya hazırdı. İki tane bayat ekmeğim vardı, onları dilimledim. İki parmak kalınlığında veya daha ince de yapabilirsiniz. Evinizde ne malzeme varsa istediğiniz her malzemeyi kullanabilirsiniz. Bir pizza gibi düşünün. Pizzayı vejeteryan pizza, peynirli pizza, e, sucuklu, sosisli pizza olarak yapıyorsunuz. Bunun üzerine de ne koyarsanız yakışıyor kahvaltı malzemesi olarak. Ben evde kalmış, tabakta kalmış peynirleri kullandım bunun için. üç yumurta kullandım. Kırmızı biberim vardı. Maydanoz da eklemem gerekiyor ama evde maydanozum yokmuş. Ben koymadım. Öyle de oluyor. Yani ne varsa malzemeniz, kendinizi zorlamaya gerek yok. Bayat ekmeklerin uç kısmını üçgen yaptım. Biraz daha yer kaplasın, onlar boşa gitmesin diye. Kırmızı biberlerimi ince ince doğradım. Pratik bir tarif. Akşamdan hazırladım. Buzdolabına koydum. Sabah işe giderken fırına sürdüm gitmeden önce. Fırından çıkardım. Güzelce paketledim. Sofraya koydum. Sabah kalktığımda çocuklar için hazır bir kahvaltılık oldu. Hem bayat ekmekler değerlenmiş oldu. İki baş büyük sarımsağı ince ince kıydım. İçerisine ekledim. Sarımsak olmazsa olmazı, çok yakışıyor. Ama sevmiyorsanız koymayabilirsiniz de. Sucuk falan doğrayacaksanız zaten gerek yok. Evde kalan tabaktaki peynirlerimi ezdim. İçerisine kattık yine. Sonrasında sosumuzu hazırlıyoruz. Bu ezme peynirdi, krem peynirdi. Onu da koydum, tabakta kalmış. üç yumurtamı kırdım. Karıştırıyorum. Peyniriniz tuzsuzsa biraz tuz ekleyebilirsiniz. Benimki iyiydi. Yarım bardak zeytinyağı koydum. Bir bardak süt koydum. Doğramış olduğum sebzeyi ve peyniri de içerisine ekliyorum sarımsakla beraber. Ben buna bir de ceviz ekleyeceğim. Günlük alması gereken neredeyse her şey var bunda. Bu nanem. Bir kaşık nane, bir kaşık kekik koydum. Buna fesleğen, kuru fesleğen de ekleyebilirsiniz. Harika bir lezzet veriyor. Şimdi cevizimi de çekiyorum. Bir çay bardağı kadar cevizim var. Onu da kattım. Karıştırıp dilimlemiş olduğum ekmeklerin üzerine sürmeye başlayacağım. Akşam yatmadan önce hazırladım bunu. Buzdolabına koydum. Sabah hazır bir şekilde fırına sürdüm. Çok erken mesai başlıyor. O yüzden akşamdan hazırlamam gerekiyor. Siz sabahtan da yapabilirsiniz.
Buna yazın domates, yeşil biber ekleyebilirsiniz. Diyorum ya, o artık sizin damak zevkinize kalmış. İstediğiniz her şeyle yapabilirsiniz. Kaşar koyabilirsiniz. Evde hiçbir şey yok. Zeytinyağı, süt ve sarımsak, kekik ve nane ekleyin. Ekmeğin üzerine sürün, çıtır çıtır kızartın ve kahvaltıda yiyin. Harika oluyor. Evet, hazır. Üzerini kapatıyorum diğer tepsiyle. Buzdolabına sürdüm. Sabah fırından çıkardım. Çıtır çıtır, üzeri yumuşak, içi yumuşak, güzel sarımsaklı ekmeklerim hazır. Bunları servis tabağına alıp üzerini kapatıp çıktım evden. Kalan malzememi de iş yerine götürmüştüm. İş yerindeki bayat ekmeklerle yaptık. Herkese şimdiden afiyet olsun. Siz de mutlaka deneyin ve sonuçlarını bana lütfen yorumlar kısmına yazın. Herkese iyi günler.
Vakıf Katılım'ın sunduğu.